Onu bu kadar seviyorsan neden onunla birlikte geri dönmüyorsun?
Benim onu sevdiğim doğru anne. Ama bu tek taraflı. Onunla gitsem ne yaparım sen söyle bana.
Kocası yanındaysa bir kadın ormanda bile yaşayabilir. Sen onu seviyorsun. O da seni korumak için her şeyi yaptı. Öyleyse neden buraya geri döndün kızım? Sen dediğimi yap. Topla eşyalarını. Bak, sen onu çok seviyorsun. O da her konuda sana yardımcı olmaya çalışıyor. Seni koruyor. Bir eş başka ne ister ki? Durma. Bir an önce geri dön canım. Eğer sen yapamazsan eşyalarını ben toplarım. Lütfen onu geri götür Kuhu.
Soyunuzun devamı küçük gelin Hansini ile gelmeyecek. Bunu ailenin büyük gelini Kuhu yapacak. Varisinizi size o verecek. Bütün işaretler bunu gösteriyor beyefendi.
Raciv'den uzak duracaksın. Aranızda bir yakınlaşmaya izin veremem. Eğer bir aksilik olur ve çocuğun olursa o zaman sadece o değil, ikiniz de boş bir zarf gibi Munyatola'ya geri gönderilirsiniz.
Bir karga süte düşse Kuhu olur mu sence? Kocanın desteği tek başına aileden bir parça olmaya yetmez. Üstelik bu sadece destek meselesi değil anne. Çok daha fazlası var. Hem şu surata bak. Benim gibi birini kim etrafında görmek ister? Belki sen unuttun anne ama bunu hep sen söylerdin. Kim ne yaparsa yapsın. Kuhu bir koca bulamaz, evlenemez. Asla bir eş olamaz dedin. Bunu sen dedin anne. Ha?
Ama sen artık evlisin. Senin bir kocan var. Seni biz verdik. Kendi ellerimizle evlendirdik. Ve kocan her zaman yanında. Bu yüce Tanrı'nın sana bir lütfu değil de nedir canım? Buna böyle bak, olur mu? Mutlu ol.
Benim canım annem. Keşke herkes senin gördüğünü görse. Evlendiysen bu senin duaların sayesinde oldu.
Ve Tanrı'nın lütfuyla bu hayalim gerçek olduysa eğer, bunu ikinize borçluyum. Bunu birkaç gün yaşayabildim belki. Ama bu bile benim için yeterli. Ama gerçek bunun çok uzağında. Bay Rajeev, o herkesten başka, çok farklı. Ben onunla kıyaslanamam bile. Onun yanında bir hiçim. Oraya dönüp ne yaparım? Sen büyüksün anne. Siz büyükler böylesiniz. Çocuklarınızda kusur görmezsiniz. Aydaki lekeyi görürler ama çocuklarına toz kondurmazlar. Ama bende o leke var. Kararımı verdim, dönmeyeceğim.
Gel. Dediklerini duydun, söylediklerinde haklı ama sen buna rağmen çocuğumuzu, kızımızı, Kuhu'yu o cehenneme geri göndermek mi istiyorsun? Ben kararımı verdim. Kuhu burada. Yanımızda kalacak, o kadar. Ve Rajeev gitmek zorunda. O sarayına geri dönecek. Gereken neyse bunu ben yapacağım. Sen merak etme.
Ne? Ne yapacaksın?
Bu saatte kim arıyor?
Evet efendim.
Ben seni Munyatola'ya tatile göndermedim.
Hayır efendim.
Sen aramazsan bana kim bilgi verir? Ne oluyor orada söyle.
Efendim, işimiz aslında neredeyse bitmişti. Adamlar Kuhu'yu yakalamıştı ama sonra ne oldu bilmiyorum. Adamların hepsi birden cin çarpmışa döndü.
Ah tanrım. Bunların hepsi aptal sürüsü. Beş para etmez. Ha? Yazıklar olsun. Çandan.
Önce bana beni hangi yüzle aradığını söyle. Bunu yapabildiğine göre önemli bir sebebin olmalı, değil mi?
Efendim, anladım ki kızımız Kuhu'nun Rajeev'e layık olmadığını düşünüyorsun. Bu yüzden o zavallı kızı malikanenizde tutmak istemiyormuşsunuz, bu doğru mu? Onu evine göndermek istiyormuşsun.
Sen ne zaman bu kadar akıllı oldun bakayım, önce onu söyle. Sen kızından ne sebeple nefret ediyorsan ben de aynı sebeple nefret ediyorum.
Hangi sebep?
Belki de sen nefret etmiyorsundur. Kara yüzü seni rahatsız etmiyordur. Ama o surat benim hep aklımda. Her zaman da orada kalacak. Çünkü biz meşhur Çandel ailesiyiz. Bu aile her zaman asil ve itibarlı insanlarla birliktedir. Hizmetçilerle değil.
Kızımı bir hizmetçiyle bir tutuyorsun. Dediğim bu mu? Asla eş statüsü kazanmayacak, öyle mi? Öyleyse bunu neden baştan söylemedin? Kuhu'nun o evde gelin değil, kafesteki kuş muamelesi göreceğini. O zaman bunu yapmazdık. Onu götürmenize izin vermezdik. Zavallı Kuhu bu acıdan daha yeni kurtuldu. Bay Rajeev'le birlikte geri dönmek istemiyor. Dahası dediğine göre o Rajeev'e layık biri değil.
İşte bu kesinlikle doğru.
Doğru mu? Hayır değil. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu ben anlatırım ona. Ben izah ederim. Gerçek şu ki Kuhu değil, asıl siz onu hak etmiyorsunuz. Siz ona layık değilsiniz. Asıl senin oğlun onu hak etmiyor. O kadar. Asıl senin oğlun ona layık değil. Kızımı kabul etmezseniz, Çandel malikanesini almazsanız bu iş burada biter. Evinizde, yanlış bakış açınızda sizin olsun. Oğlunu bir an önce al buradan, tamam mı? Anladın mı?
Teşekkür ederim. Bununla benim duygularıma tercüman oldun. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Oğlumun oraya gitmesi hataydı ama olur böyle şeyler. Gençler zaman zaman böyle hatalar yapar. Ama o kendini düzeltir. Aklını başına toplar. Bundan eminim. Ama sen bir şeyi sakın unutma. Kızın oğlumla yakınlaşmaya kalkacak olursa bunun sonuçları o kadar kötü olur ki işte o zaman dökecek gözyaşınız bile olmaz. Kuhu'ya öyle şeyler yaparım ki 40 yıl düşünseniz bile bunu hayal edemezsiniz. O yüzden kızınızı Rajeev'den uzak tutmaya bakın.
Tamam Bay Dev. Siz de Rajeev'le ilgilenin, o sizin sorumluluğunuz.
Tamamdır.
Kuhu için endişe etmeyin. Biz gereği neyse yaparız.
İyi olur.
Kuhu Çandel malikanesine gelmiyor baba.
Raci?
Daha doğrusu onun bir yere gitmesine gerek yok. Çünkü ben Muniyatola'da kalacağım. Duydun mu baba? Ben Muniyatola'da kalacağım. Bu köye yerleşeceğim. Burada bir hayat kuracak. Her şeye yeniden başlayacağım. <coughs> Bir şey daha. Bugünden itibaren büyük oğlunu ölmüş bil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.